Şimdi karşımda gerçek mezarcı var. Gerçek bildiğiniz YouTuber mezarcı. Şimdi ee, Allah, şu çatıya çıkmam lazımdı. Çıkamadık. Önümde şu taraftan yok. Şu taraflardan sıktı işte, tamam mı? Kaykayın olmasını bekleyeceğim. Benim on üç kilim var. Onun yirmi yirmi beş falan. Şimdi onu alırsam az eleyici olacağım. Evet, şimdi. Tamam, nasıl ama? Tavuklu. Şöyle tavuklu. Heh, kaykay olmuş. Çıktı mı? Bende D S R var. Onda A V M P doksan var. Orada. Megatron var. Aha, gördüm. Buggy. Hı hı. Hadi bakalım. Gel aslan parçası gel. Mezarcıyla bir v bir atıyorum şu an.
Yok demişti. Üzgünüm.
Hazır mısınız?
Sanıyorum. Sadece kız kardeşim. Polisler seni mi arıyor? Kız kardeşim polis mi? Adli tıpta çalışıyor. Güven bana, tamam mı? Sadece indir şu silahı.
Alan dışına gitti. Kendi alan dışına bıraktı galiba.
Kız kardeşinin bir sesinden sonra mesaj bırakmam
Yok, bırakmamış. Gördü. G G. Sıkayım mı?
Tişörtünü çıkar.
Drop'a gidiyor. Hayır. Drop'a gidiyor.
Hemen de havaya girme. Senin ölmene duyduğum büyük özlemle biraz araştırma yaptım ve sanırım çözüm babanın sana yerleştirdiği şu yerde gizli.
Ananı. Tekrar çıkacağım.
Sadece zaman kaybı. Ne anlama geldiğini çözmeye çalıştım dostum. Her kitabı okudum, her dili analiz ettim.
Çık çık çık.
Hiç şeytanın bakmasına izin vermiş miydin? Hmm, tam düşündüğüm gibi.
Hemen şöyle.
E, kanun var, onun ruh taşını, kafatası ve mezar.
Birini kaykaya.
Bedenim sürekli iyileşiyor.
Güzel.
Birkaç ayda bir yine yaptırmak gerekiyor.
Nerede drop?
Peki neden yaptırmıyorsun? Çünkü ölümsüzlüğümü temsil ediyor, kaderimi, lanetimi.
Ön taraftan sıkıyor. Alan onda.
Nefret ediyorum. Evet, evet.
Ay gördüm.
Ne kadar eğlenceli olduğunu göremediğin için nefret ediyorsun. Seni asla anlayamayacağım.
Harbi mezarcı lan.
Bir şey mi gördün?
Oo.
Gerçekten denemeye değerdi.
Mezarcı öldürdü beni.
Herhalde. Değil mi? Araştırma kitabım.
Of.
Ayrıca bir film. Bu arada Tom Hanks gerçek bir uğur salazıyla.
Bakayım.
Film de öyle ama yardım olmuyor.
Yeni ekranını da göstereyim.
Tom Hickey'nin şifresini izleyerek mi araştırma yapıyordun? Dizilerini de. Alınma Lucifer ama bence sen işe yaramıyorsun.
Bakın gördüğünüz üzere.
Haklısın.
Mezarcı.
Çalışırsan neden sevdiğin adamı nasıl sormuyoruz?
Böyle sıktı burada.
Çünkü bize yardım eder mi? Onunla yakın arkadaş olarak büyüdük.
Kendini biraz gösterdi. Sonra benim şuradan bakmamı sağladı.
Onu ikna ederim.
Ve öldürdü. Bu kadar da görüşmek üzere.